Arkadaşlarım bu dersimde de anne çocuk beslenmesi programının amaçlarını inceleyeceğiz. Bakın yine yorumlar yapacağız. Bunlar şıklarda, paragrafta gördüğünüzde yapıştırıp geçeceğiniz maddeler aslında. Şöyle başlayalım. Bunların amaçlarından biri şu. Besinlerin sağlığın korunması ve sürdürülebilmesindeki önemini kavrat diyor. Beslenmenin, beslenmenin sağlığın korunması ve sürdürülebilmesindeki önemini kavrat. Beslenmenin sağlığın korunması ve sürdürülebilmesindeki önemi ne? Bunu amaçlıyoruz, öğreteceğiz onlara. İkincisi değerli dostlarım, besin özelliklerini tanıyarak ayırt edebilmelerini sağlayalım. Besin özelliklerini tanıyarak ayırt edebilmelerini sağlayalım. Edebilmeliler diyelim. Geçelim. Bir başka madde ekleyelim. Ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Besinleri yeterli ve dengeli hazırlayabilmelerini sağlarız. Bunlar besinlerini yeterli ve dengeli hazırlayabilsinler. Amacımız bu. Gelelim bir amaç daha edinelim. Gelelim bir amaç daha edelim. Besin seçiminde sağlıklı kararlar almalarını sağlayalım. Besin seçiminde sağlıklı kararlar almalarını sağlayalım. Bir diğer madde olarak ne diyebiliriz? Şöyle söyleyelim. Besin hijyeni ve kişisel hijyeni sağlamalılar. Öğretelim. Besin hijyeni ve kişisel hijyeni sağlasınlar, sağlamalılar, sağlamalılar. Bir tane daha yazalım, kapatalım. Bir tane daha yazalım, kapatalım. Besinlerin ne kadar tüketebileceklerinin bilincine varsınlar. Yani şöyle kuralım o cümleyi. Besinlerden diyelim. Besinlerden ne kadar tüketebileceklerinin bilincinde olsunlar.
Çok bakın. Bunun devamı gelir. Uzatırsın uzatırsın, amaçların uzundur. Biz bunları bilelim geçelim. Çünkü yorumlayacağız birlikte. Tekrar edelim. Beslenmenin sağlığın korunması ve sürdürülebilmesindeki önemini bunları öğreteceğiz. Beslenme neden önemli? Besin özelliklerini tanıyarak ayırt edecekler. Bu besinin özelliği ne? Bu besinin özelliği ne? Besinleri yeterli ve dengeli hazırlayabilecekler. İşte tabağın bir kenarına makarna koyuyorsam bir kenarına da ıspanak koyayım. Full makarna doldurmayayım gibi düşüneceksiniz. Düz mantık gidin. Besin seçiminde sağlıklı kararlar almalıyım. Akşam eve gittiğimde cips yemeliyim. Hayır. Akşam eve gittiğimde ıspanak yemeliyim. Bakın sağlıklı bir karar aldım. Besin hijyeni ve kişisel hijyeni sağlamalılar. Onlara besinler nasıl temizlenir? Kişisel hijyeni, hijyeniniz nasıl sağlanır? Bunları öğret. Besinlerden ne kadar tüketebilmeliyim? Bugün proteinlerden iki yüz gram tüketeceğim. Karbonhidratlardan beş yüz gram. Arkadaşlar bakın programın amaçları bunlar. Dediğim gibi şıklarda, paragraflarda görürseniz zaten otomatikman bulursunuz. dört tane olumlu bir şey koyar, bir tane saçma koyar. Siz de onu işaretler, netinizi yaparsınız.